Evet sevgili takipçilerimiz, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün neredeyiz? Bolu ilimiz Seben ilçemize bağlı bulunan dokuz bin sekiz yüz elli metrekarelik parselimizin üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi parselimizin içerisine kadar binek aracımızla dahi çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyoruz. Hemen şöyle size parselimizi göstermek istiyorum. Parselimizde meyil yok denecek kadar az bir meyle sahip, rahatsız etmeyecek bir şekilde. Arazimizin üzerinden baktığımızda karşımızda bizi Seben ilçe merkezimiz balkon pozisyonu görerekten buradan bizi karşılıyor. İlçemizin genişme, genişlemesiyle birlikte ilerleyen süreçte bizim bu parselimizin de imar sınırına çok net bir şekilde gireceğini size söyleyebilirim. Yatırımcısını üzmeyecek, ilerleyen süreçte kazandıracak bu parselimiz. Şimdiden alıcısına hayırlı olmasını diliyorum. Kendinize burada bir hobi bahçesi, meyve bahçesi, vakit geçirebileceğiniz bir alternatif yaşam alanı çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Bolu Nallıhan ana asfaltına iki dakikalık mesafedeyiz. Hemen Seben ilçe merkezimize yürüme mesafesindeyiz. Araçla bir dakikalık mesafede ilçe merkezine ulaşım sağlayabiliyoruz. Kayak merkezleri ve il merkezine oldukça yakın konumdayız. Bu güzel parselimiz şimdiden kalbi, gönlü güzel bir takipçimize hayırlı olmasını diliyorum.